Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz Ada Masalı'nın bu akşam yayınlanacak yeni bölümünden yepyeni kareler getirdim. İşte Poyraz ve Haziran'dan beklenen görüntüler ve kamera arkası paylaşımlar geldi arkadaşlar. Bugün günlerden salı akşamı ve bu akşam muhteşem bir bölüm olacak. Tabii bu zamana kadar herkes çok sabırsız. Eğer sizler de sabırsızlıkla bekliyorsanız Magazin Turu kanalını takipte kalmalısınız. Çünkü tüm yeniliklerden anında sizleri haberdar edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.